Herkese merhaba. Gelin bugün yani 9 Şubat'ın enerjilerine şöyle bir bakalım. Günü nasıl daha iyi yönetebiliriz hep birlikte keşfedelim. Hadi bu özel günün kozmik akışına kendimizi bırakalım. Hemen bir soruyla başlıyorum. Bu sabah rüyalarınız nasıldı? Hani böyle biraz fazla yoğun, fazla gerçekçi miydi? Eğer evet ya diyorsanız hiç şaşırmayın. Çünkü yalnız değilsiniz ve bunun çok net bir göksel sebebi var. İşte o sebep de tam olarak bu. Güne Ayın Akrep Burcu'nda Jüpiter'le çok güzel bir bağlantı kurmasıyla başlıyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu güne müthiş bir duygusal derinlik, güçlü sezgiler ve bir içgörüyle başladığımız anlamına geliyor. Şimdi yolculuğumuzun ilk durağı sabah saatleri. Hissettiğimiz o yoğun, o derin enerji. Gelin bakalım bu enerji bize tam olarak ne fısıldıyor?
Hatta eğer kişisel haritanızda ayınız ya da Merkür'ünüz yengeç, akrep, balık gibi bir su grubundaysa, oho, o zaman siz bu sabahki o rüyaları, o sezgileri çok ama çok daha güçlü hissetmişsinizdir. Sanki evren direkt sizinle konuşuyordu, değil mi?
Peki bu etkiler başka nasıl kendini göstermiş olabilir? Mesela rüyalarınız hani film gibi inanılmaz gerçekçiydi belki de ya da uyanır uyanmaz aklınıza, kalbinize duygusal olarak bağlı olduğunuz biri düştü. Hatta belki de bunun altında ne var diye her şeyin ardında daha derin bir anlam arama isteğiyle güne başladınız.
Ama işte bu kadar derinlik yanında bazı potansiyel zorlukları, bazı tuzakları da getirebiliyor. Gelin şimdi günün o duygusal tuzaklarına bir bakalım. Unutmayın, neyle karşılaşacağımızı bilirsek ondan kaçınmamız da o kadar kolay olur.
Bugün özellikle dikkat etmemiz gereken iki ana tuzak var. Birincisi, geçmişteki kırgınlıklara saplanıp kalmak. İkincisi de bir durumu alıp evire çevire, gereğinden fazla düşünmek. Yani o zihinsel labirentte kaybolmak. İşte bu iki eğilim var ya, günün o güzelim derin enerjisini alıp aşağıya çekebilir. Peki diyelim ki bu düşünce kalıplarına kapıldık, ne olur? Çok basit. Günün sonunda pili bitmiş gibi hissederiz. Tamamen tükenmiş. Çünkü bu düşünceler resmen bizim zihinsel ve duygusal enerjimizi sömürür. Ama neyse ki bunun da bir çaresi var.
İşte o çareye geliyoruz şimdi. Bu zorlu enerjiyle başa çıkmak için elimizde bir anahtar var. Hadi gelin akşam saatlerinde kendimize nasıl minik bir mola yaratabiliriz, günü nasıl pozitif kapatabiliriz ona bakalım.
Size özel bir akşam ritüeli önerim var. Hem de 3 basit adımda. 1. Kendinize şöyle sakin, loş ışıklı bir köşe yaratın. 2. O an sadece size ait olsun. Dış dünyayı bir süreliğine kapının dışında bırakın. Ve 3. Gün boyu zihninize doluşan ne varsa hepsinden arınmaya odaklanın. Şöyle bir zihinsel temizlik yapın.
İyi de bu kadar basit bir ritüel bu akşam neden bu kadar kritik? Sadece günün yorgunluğunu atalım diye değil, inanın. Arkasında çok daha büyük, çok daha önemli bir astrolojik neden yatıyor.
Ve işte o, neden? Ay ile Güneş'in yaptığı kare açı. Bu açı özellikle akşam saatlerinde etkisini artırıyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? İçimizde bir gerginlik yaratıyor. Bizi biraz isyankar, biraz asi hissettirebiliyor. Hatta aniden beklenmedik değişiklikler yapma dürtüsü verebiliyor. İşte tam da bu yüzden o akşamki mola, o ritüel, bu keskin enerjiyi dengelemek için hayat kurtarıcı olabilir.
Sabahki derinlik, gün içindeki tuzaklar, akşamki gerginlik, bütün bu inişler çıkışlar aslında bizi günün en önemli dersine, ana mesajına getiriyor. Peki evren bugün bize ne öğretmeye çalışıyor?
Ve o mesaj astrolog Elif Öz'ün harika bir sözüyle geliyor. Duygularını bastırma ama onların seni yönetmesine de izin verme. İşte bu cümle bugünün bütün enerjisini özetleyen o sihirli anahtar.
Yani ne demek istiyor anlamı o kadar net ki, hedef denge. O duyguları yok sayma, halının altına süpürme. Kabul et, evet bunu hissediyorum de, onlara bir alan aç. Ama direksiyonu onların geçmesine, kararlarını tamamen onların yönetmesine izin verme.
Bütün bu konuştuklarımızdan sonra ben de sizi bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Peki siz bugün duygularınızla aranızdaki o hassas dengeyi nasıl kuracaksınız? Bu sorunun cevabı emin olun gününüzün kalitesini belirleyecek. Harika bir gün olsun.